Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine kum boncuklu sıralı giden iki renkli bir model çıkarttım. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok sevinirim. E, hemen modelimizin yapılışına geçelim. Beyaz yazma kullandım. Beyaz ip kullandım. Bir de sarı ip kullandım hanımlar. Altın başak altı yüz numara. Bir de sarı kum boncuk kullandım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Daha yan yana batılmış bir tığ battısı. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde, gerçekten çok hoş oldu. Bugün de böyle iki renk kullanarak modelimi çıkartmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayalım. Sarı ipimizle ilmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Burayı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, yedinci de sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kez doladım. İkinci tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden tekrar kapattım. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, yedinci sıradakinden kapattım. Yine dört zincir, tığımı iki kez doladım. İkinci tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. Sık iğne ile devam ediyorum.
altı sık iğne doldurdum. yedinciyi de sıradaki tığ battısından kapattım. Yine dört zincir. Tığımı iki kez doladım. İkinci tığ battısından girdim. dört defa da trabzanımı oluşturdum. dört zincir trabzan tepesinden kapattım. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, yedinciyi de sıradaki tığ battısından kapattım. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Hemen sizlere ikinci sırasını göstermek istiyorum. Bir zincir çektim. Hemen buradaki dört zincirlik yuvadan giriyorum. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Aynı yuvadan tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Yanına bir sıkı iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi biraz uzattım. Trabzanın altından ilmek almaya başlıyorum. Baştakiyle beraber iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmeğimi aldım. Tekrar hepsinin içinden ilmeğimi geçirip bir zincirle tepeden sabitledim. Ve diğer buradaki dört zincirlik yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kez doladım. Aynı yuvadan giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum.
Bir zincir, ilmeğimi hafif uzatıyorum. Yine trabzan altından ilmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunların hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. Diğer alttaki yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonraki iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Yanına bir sık iğne, bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. İlmek almaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hepsini bir topladım. Yine sıradaki yuvadan kapattım. Şimdi üst kısmını göstereceğim. Burada bir zincir çekip ipimi kestim. İlmeğimi yaptım. Şimdi buradaki modelimin tersini çeviriyorum. Bu tepedeki yapmış olduğum yedi zincirlik yuvanın içinden girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. Boncuğumu aldım, sabitledim. Yuvadan kapattım. Şöyle kenara alıyorum. Hemen şu ipi de temizleyeyim hanımlar. Boncuğumu aldım, sabitledim. Yuvadan kapattım. Yine boncuğumu aldım, sabitledim. Yuvadan kapattım. Boncuk aldım, sabitledim. Yuvadan kapattım. dört oldu. beş boncuk yapacağım. Boncuğumu sabitledim. Yuvadan kapattım. Araya dört zincir. Diğer yuvaya geçiş yapıyorum. İlmeğimi hemen kenara şu şekilde çekip tekrar buraya da boncuklarımı tek tek yerleştiriyorum.
üç, dört, beş. beş boncuk, bir, iki, üç, dört zincir. Diğer yuvaya geçiş yaptım. Dediğim gibi şöyle hemen elinizle kenara çekiştirip buraya da tek tek boncuklarımızı sabitliyoruz. dört ve son boncuğu da kapattım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle düz tarafını da çevirince gerçekten çok hoş oldu. Şöyle daha net görün. Yapılışı da çok zevkli ilerliyor hanımlar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.